Gazete Magazin Yaz'dan herkese merhaba. Yine birbirinden özel röportajlar, hiçbir yerde olmayan görüntüler ve magazine yön verecek haberlerle karşınızdayız. İlk durağımız Çeşme. Bakalım yaz boyu mesken tuttuğumuz Çeşme'de neler olmuş, neler bitmiş.
Bu yaz Çeşme'de kameralarımızdan ne uçan kaçabildi
Yani yıllarımı verdim. <laughs> Yani.
ne de kaçan.
Oha! Geldiniz biz Ya oğlum çok şaşırdım.
Çeşme'de dolu dolu bir sezon geçti. Koca bir yaz neler yaşandı? Hangi anlar hafızalara kazındı? İşletmeciler sezonu nasıl değerlendirdi?
Yüzümüz gülüyor. Allah'a şükürler olsun. Güzel bir sezondu.
Ege denilince akla ilk gelen tatil rotalarından biri elbette ki Çeşme. Eşsiz koyları, dar sokakları, Alaçatı yel değirmenleri, sakız ve zeytin ağaçlarının kokusu, rengarenk kafe ve restoranlarıyla rüya bir kent gibi Çeşme. Ve elbette dünyaca meşhur plajlar. Her yaştan tatilci Ilıca plajında güneşin ve denizin keyfini çıkarttı bu sezon. Özellikle ailelerin tercihi oldu Ilıca plajı.
Çocuğum için en ideal yer Ilıca plajı şu anda. Gömülmesi ve boğulma tehlikesi olmadığı için.
Ilıca plajından ayrıldık ve Delikli Koyu'nun yolunu tuttuk. Muhabirimiz Oğuz Samaraz dünyaca ünlü koyu anlatmak için hiçbir fedakarlıktan, hatta ıslanmaktan dahi kaçınmadı.
Sevgili izleyiciler, şu anda Alaçatı'nın en çok sevilen noktalarından birinde Delikli Koy'dayız. İsmini bu gördüğünüz kayalıkların içindeki bu delikten alıyor.
Tam da bu nokta özellikle sosyal medyada son derece meşhur.
Çok övdüler, çok tarihi bir yer olduğunu söylediler. Biz de gelip görmek istedik. Bu kayalıkları, bu Mezopotamya'yı, bu coğrafyayı görmek cidden herkese nasip olmaz. Bize nasip oldu. İnsanların da buraya gelmesini isteriz.
Kalbim Ege'de kaldı dedirtecek koyda tatilciler hemen hemen her anın fotoğrafını çekti.
Siz biraz daha işin keyfini fotoğraf çekerek mi çıkarttınız?
Alaçatı'da bu sezonda herkes şıkır şıkırdı.
Şu an bile böyleyseniz.
Şu an böyle sade olduğumuza asla bakmayın.
Evet. Şu an sade misiniz?
Şu an siyahlar içindeyiz.
Bence sade
Arkadaşınız bayağı sade bu arada.
Evet.
Bu yıl en çok fiyatlar konuşuldu Çeşme'de. Kimi zaman Bodrum'la yarıştı fiyatlar, kimi zaman cep yakmayan ücretler ödendi. Bir top dondurmaya elli lira verilen mekanlar da vardı, dört yüz lira da.
Bizim fiyatımız topu yetmiş lira. Ee, farklı farklı yerlere göre tabii herkes kendi şeyinde ekmeğini çıkarmaya çalışıyor.
Altı da üstü de var mı?
Altı da üstü de var tabii ki de.
Alaçatı'da duyduğun en pahalı dondurmayı kaça satıyorlar?
Vallahi zaten bir meşhur oldu ya bin elli lira muhabbeti.
Evet.
üç top dondurmaya bin elli lira vermişler. O zaten gelen de insanlar dondurmadan çekiniyor şu an.
Yılın en çok dikkat çeken düğünlerinden birine de ev sahipliği yaptı Çeşme. Tolga Sarıtaş ve Zeynep Mayruk bu yaz düğünlerini Ege'de yaptılar.
Başımın tacı.
Avrupa'nın en önde gelen sörf merkezleri arasında da yer alıyor. Burada rüzgarla dans etmek, hatta kitesurf'le neredeyse uçmak bile mümkün. Mustafa Sandal ve oğlu Yaman da kitesurf şovlarıyla adeta nefesleri kesmişti. Sabah kitesurf'le adeta uçan Mustafa Sandal, saatler ilerleyince ise keyifli bir sohbette sırlarını paylaşmıştı.
Ben yedi yirmi dört Mustafa Sandal'la yaşayacak kadar aptal bir adam değilim. Anladın mı? Mustafa çok kıymetli.
Neden
Ben ne zaman bir konfor alanında olursam ilk benim reaksiyonum oradan çıkmak olur. Hemen Mustafa'yı çıkarırım. Mustafa Sandal ne zaman bir konfor alanında olursa hemen Mustafa'yı çıkarırım konfor alanına. Çıkarırım. Onun geliştirmesi lazım kendini.
Çeşme bu yılda her sezon olduğu gibi birbirinden ünlü isimleri ağırladı plajlarında. Hazal Kaya ve Ali Atay'ın aile saadeti hafızalara kazınan anlardandı.
Ya tatil nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Çoluk çocuk burada birlikteyiz. Bugün böyle bir anne baba günü yaptık. Ve size yakalandık hemen.
Gece olunca Hazal Kaya ve eşi Ali Atay minik Ali Fikret'i uyutup şöyle bir Alaçatı'da halkın arasına karışalım demişlerdi.
Ama ikiniz de çok seviliyorsunuz. Biliyorsunuz ki çok güzel çiftsiniz.
Ya çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ne zaman dönüyorsunuz? Burada mısınız sezon boyunca yoksa?
Vallahi şey oldu, çocukların okulu açılınca döneceğiz.
Alaçatı'nın sokak çalgıcıları eşliğinde streslerini boşaltmışlardı.
Kızım seni limon gibi sıktılar, portakal gibi soydular.
Mert Ramazan Demir.
Oha!
E, Alaçatı'ya geldim biz su.
Oha! La oğlum çok şaşırdım. Ne yapıyorsunuz burada?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Nasıl geçiyor tatil? Yorucu bir sezon geçti sizin için de.
İyi geçiyor. Aynen güzel geçti.
Sezonun sonuna yaklaşırken yeniden tatilcilere uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Kahvaltısı mı?
Evet.
Evet.
Çok güzel kahvaltı. Çok güzel.
Fiyatlar uygun diyoruz. Yani o zaman e,
Fiyatları nasıl buldunuz peki?
Bir de bence bu sene e, biraz böyle talep de azaldığı için fiyatlardan dolayı biraz düşükler diye düşünüyorum yani. Yani geçen sene aynı sonuç aslında fiyat olarak.
yani bu e, gerçekten çok güzel değindiniz. Bodrum'la alakası yok buradaki pahalılığın.
Yok.
Değil mi?
Bodrum doları yemiş ama.
Bodrum doları.
Ama burada da laktozda ekstra para. Az önce laktozda ekstra para ödedik.
Çeşme'ye bir kez gelen bir daha vazgeçemiyor.
Tabii ki her sene geleceğiz. Vazgeçilmez bizim için.
Öyle mi? İsim neydi acaba?
Emel.
Emel Hanım. E, her sene geliyor musunuz?
Her sene geliyoruz.
Peki Çeşme'ye gelince ne yapmak gerekir?
Çeşme sokaklarında gezmeyi, tayini dondurmasını yemeyi seviyoruz yani.
Evet. Baharat sokakları.
Çiçekli kapılarında her zaman fotoğraf çekiyoruz. Evet, mesela o da yaptığımız aktivitelerden biri.
Fotoğraflarımız var değil mi?
Arkadaşımız Işık İpek, Eylül ayının ortaları yaklaşırken alıyor mikrofonunu ve işletmecilere uzatıyor.
Çeşme'de sezon sonu hemen hemen gelmek üzere. Bakalım burada Paşa Limanı'ndayız. Buradaki işletme memnun mu değil mi? Taner Bey'in ağzından dinleyeceğiz. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olasınız. Teşekkür ederim. Bu sezon genelde Çeşme'de sıkıntılıydı. Ee, bu Yunan adalarının açılmasıyla birlikte işte çoğu lokantalarda inmeye başladı. Ama bizim için problem yok. Biz sekiz yıldır buradayız. İşini düzgün yapan insanlar, doğru yapanlar. Ee, bence bu sene de işlerini yaptılar. Ama yeni açılanlar, fiyat politikalarını düzgün izlemeyenler tabii çok zarar edenler oldu açıdan.
Çeşme'de bu sezon başarının kilit anahtarı fiyat politikası oldu.
Fiyat politikasını doğru izlerseniz, müşteriye doğru hizmeti, kaliteli hizmeti iyi fiyata verirseniz her zaman işinizi yapabiliyorsunuz Türkiye'de.
Fiyatlar otellerin doluluk oranlarını da doğrudan etkiledi.
Beklediğimizin üstünde on numara bir sezon geçti.
Beklediğimizin üzerinde.
Beklediğimizin üzerinde. Hayır. Çünkü e, biz e, müşterilerimize elimizden geldiği kadar ekonomik e, konuda yardımcı olmaya çalıştığımız için e, şükürler olsun odalarımız hep doluydu. Gayet memnunuz. E, bu arada e, bizim için sezon bitmedi.
Evet.
Kışın da devam ediyoruz.
Bir başka işletmeci Murat Ekici'ye uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Biz genel olarak bu sene memnunuz. Daimi misafirlerimiz var İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Bursa'dan. Biz memnunuz ama tabii genel olarak bir Alaçatı'da şikayet vardı Bodrum'da olduğu gibi.
Bu sezon Çeşme ve Bodrum daha çok Yunan adalarıyla rekabet etti.
Türkiye gerçekten çok güzel. Alaçatı'da, Çeşme'de ne kadar olursa olsun veya Bodrum'da, Marmaris'te aldıkları servisi, yemeği Yunanistan'ın birçok yerinde alamadıklarını biliyorum. Hani ben de çok gittim. Orada alamadıklarını biliyorum. Evet, bir fiyat kalite endeksi var, farklılığı var. Ama yine de ben vazgeçemiyorum. Yani hani Türkiye'de işletmelerim de olmasa yine Türkiye'de tatilimi yaparım diyorum.
Bir kahvaltıcıya gidiyoruz. Sezon sonu olsa da mekan tıklım tıklım.
Bu yaz genel olarak aslında biraz zorlayıcı bir yazdı ama maşallah diyeyim bizim için çok güzel geçti.
Yine üstesinden geldik diyorsunuz.
Evet, bizim için çok güzel geçti. Doğru servisle, güzel bir insan kitlesiyle, lezzetle, doğru fiyatlamayla bence güzel bir sezon başarısı yakaladık.
Misafirler arasında tanıdık bir yüz hızla bize doğru yürüyor.
Evet sevgili Berkay Bey.
Arkadaşım, kahvaltı yapmaya geldik.
Çok güzel bir sürpriz oldu. <laughs> Formunuz fit.
Ee, kahvaltımız kahvaltımız geç geliyor.
yedi kilo verdi.
<laughs> Çok fit.
Kahvaltımız geç geliyor.
Sizce nasıl bir sezon geçti Berkay Bey?
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır e, Çeşme'ye gelir giderim. Ben yirmi beş yılın en kötü sezonu diyebilirim yani. Çeşme için demiyorum, her yer için. Bodrum'da da arkadaşlarım var. Mesela bu sene ayın yirmi yedisinde, Temmuz'un yirmi yedisinde kap-, dükkanı kapatıp dönenler vardı yani.
Evet.
Düşün.
Sezon sonu değerlendirmesini Alaçatı'da işletmecilik yapan Şenol İpek'ten alıyoruz.
Yüzümüz gülüyor, Allah şükürler olsun. Güzel bir sezondu. Boykota edilmeye çalışılsa bile e, Çeşme Alaçatı bizler için çok iyi geçti. Kışın açılış şundan dolayı burası yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün yaşayan bir yer. Alaçatı Çeşme böyle bir yer.
Bir otelde özel bir çiğ köfte partisine konuk oluyoruz.
Muhammed Bey çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım. Sağ olsun bizi kırmadı geldi. Benim şu meşhur çiğ köfteni yaptı, bir tadına bakalım. Kırmadı bizi sağ olsun.
Bu sezon sizin için nasıl geçti acaba?
Gayet güzeldi, başarılıydı. Biz çok memnunuz. Önemli olan tabii bizim müşterilerimizin memnuniyeti.
Memnuniyet.
Aynen.
Çiğ köftenin kitabını da yazacak mısınız Muhammed Bey?
Yazmama gerek yok. İbrahim Tatlıses zaten yazdı yıllarca.
Evet, selam olsun buradan İbrahim Bey'e.
İbrahim Tatlıses'e selam.
Sıra çiğ köfteyi denemeye geliyor.
Çiğ köfteyi yoğurduk. Muhammed Gömük ustamız aslında yazarımız. Ünlü bir yazarımız. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Eğlence devam ediyor.
Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ayrılığı Yalı Çapkını setine nasıl yansıdı? Fulya Zenginer oyunculuğu bıraktı mı? Miss Turkey yarışmasında neler yaşandı? Renkli bir tur ekranlarınıza geliyor.
Afra Hanım'la da Mert Bey'in arasındaki aslında ilişki başladı, bitti.
Flash, Maslak'ta olaylı gece. Nilperi Şahinkaya'nın kız kıza eğlencesinde erkeklerle neden kavga çıktı?
Yani açıklama yapmak, yapmak istemem çünkü o akşam...
Pelin Akil ve eşi Anıl Altan okyanusun ortasında balinalarla ilgili nasıl tehlike yaşadı?
Biraz anksiyetesi tuttu ama...
Flash iddia, Dilara Aksüyek sokak ortasında ağladı. Kendini tuvalete kilitledi. Dilara Aksüyek neden bunalıma girdi?
Ailem falan var ya, bir olaya üzülmüştüm.
Çok şık bir hanımefendi, yanında şık bir beyefendi. Beşiktaş'ta bir davetteyiz. Depresyona meyilli bir adam değilim diyen oyuncu Tuğrul Tülek, meslektaşı Ece Dizdar'la katıldı geceye.
Yaz güzel geçti. Ee, çoğunlukla İstanbul'daydım. Ee, sezonun başlamasını iple çekiyorum açıkçası.
Kızıl Goncalar'ın seçkini Tuğrul Tülek için yaz bal kaymak gibi geçmiş.
Yazın fena geçmedi. Hem çalıştım hem tatil yaptım. Zaten bizim Kızıl Goncalar devam ediyor. İşte onun çekimleri başladı. Yakında yayınlanmaya başlayacak. Öyle. Güzel geçti. Çalışmaya devam ediyoruz.
Şalvarı göz kamaştırdı. Emre Altuğ'un şalvarına bakar mısınız? Son yıllarda imajında gözle görülür bir değişim var. Hayranları son model şalvarını, takılarını, ak düşen saçlarını, sakallarını çok beğeniyor.
Nispeten eski yazlara göre biraz daha e, durgun geçti tabii yaz. Herkes fark etmiştir bunu.
Yalı Çapkını'nın Orhan'ı olarak setlere döndü Emre Altuğ. Setten rol arkadaşları eski aşıklar Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkı malumunuz kısa bir süre önce bitmişti. Afra ve Mert eski sevgili olarak sette kavga ediyor mu? Bir gerilim yaşıyor mu? Emre Altuğ bu sorulara ilk kez cevap verdi.
Hayır, hayır, onlar olgun çocuklar. Hiç böyle bir şey bugüne kadar hiç yansıtmadılar. Bundan sonra da yansıtacaklarını zannetmiyorum. Ee, ikisi de işlerini aşkla yapan çok değerli kardeşlerim. O yüzden ben zannetmiyorum. Ama yani bu bunlar işin başka tarafı, insani tarafı, insan ilişkileri tarafı. Ama profesyonel tarafında hiç böyle yansımalar olmaz. Normal şartlarda olmaması lazım. E onlar da bunun farkındalar büyük ihtimalle. E, ben ikisini de ayrı seviyorum, çok da seviyorum üstelik.
Eski aşıklar keşke yeniden barışsa diyen milyonlarca hayran var. Emre Altuğ ise bu konulara girmeyelim, beni ilgilendirmez diyor.
Yeniden barışmalarını ister miydiniz peki siz?
O beni çok ilgilendiren bir mesele.
Arıkan yüz düğmeli gömlek giydi. Enis Arıkan üstünde bir, iki, üç, on, yirmi beş tahminen yüz düğmeli gömleğiyle acayip olmamış.
Güzel tatil yaptım, keyif yaptım. Vallahi hep Alaçatı'daydım. Bir, bir de Londra'ya gittim.
Gömlek Londra'dan sanırız. Neyse, Alaçatı'ya demir atmıştı bu yaz Enis Arıkan.
Yazdım orada o yüzden. Param, ha, param oraya yetti, oradan aldım orada. Şaka şaka.
Kaç sene oldu alalı diyelim?
Bir beş yıl oldu sanırım.
Tam zamanında aldım.
Vallahi Allah kurtardı. Evet.
Nilperi Şahinkaya Maslak'ta neden kavga etti? Az makyaj bu kıza çok yakışıyor. Nilperi Şahinkaya sarı saçları, açık teni ve kıyafetiyle uyum sağlayan makyajıyla sadelikle de şık olabileceğini ispatlamış.
Yazın küçük küçük tatiller yaptım. Güzeldi ama kışın gelmesi iyi oldu. Çünkü ben daha çok kış insanıyım.
Aa, kış insanıymış Nilperi. Bir de kırmızı bikinileri çekince yazlıkçı sanmıştık Nilperi.
Nilperi Şahinkaya'nın geçen gün Maslak'ta keyifli başlayan gecesi Bebek'te tatsız şekilde sona ermişti. Nilperi Şahinkaya arkadaşlarıyla beraber yemek yediği mekanda yan masada oturan erkeklerle tartışmış. Bakın olay nasıl sonuçlanmış.
En son e, sizi Bebek'te görmüştük.
Evet.
Bir olaya karışmıştınız.
Hı.
Son aldığımız bilgilere göre yan masada bir tartışma olayı gibi bir şey olmuştu. Bundan sonra sizi göremedik ve soramadık da dolayısıyla.
Evet.
Yani bunun hakkında açıklama yapmak ister misiniz?
Yani açıklama yapmak, yapmak istemem çünkü o akşam zaten karşı taraf özür diledi ve tatlıya bağlandı.
Bir durum olmadı.
Olmadı, öyle bir şey yok.
Aynı gecede Pelin Akil ve eşi Anıl Altan, Somer Şef'in yönettiği mutfakta ter döktü. Anıl Altan şahane bir mangalcıymış.
Mangal, mangal.
Mangal yaparım. Ben, ma- hayır, ben mangal güzel yaparım.
Bak aynı anda söyledim.
Onu böyle artık beş senedir değil mi? altı senedir tam oturdu ayarı.
Çok güzel yapar. Öğrendi.
İlk baş çok kötü yapıyordum. Çok laf yedim.
Ama şu an çok güzel yapıyorsun.
Ama şu an gerçekten eti çok iyi yaparım.
Tecrübe yap, yaparak geliştirdin.
Aynen.
Okyanusun ortasında tehlikeli anlar. Bu yaz bayağı gezdi bu genç çift. Ta kutup çizgilerine giderek balinaları bile gördüler.
Norveç çok güzel geçti benim için. O balinaları görmek güzel.
Hem katil balinalar hem dibinde aynen tekneyi düşürme ihtimali olarak da onu göze alaraktan gittik.
Bir de yanımızda yüzdüler yani. O Anıl hep bunu düşündü. Biraz anksiyetesi tuttu ama güzel geçti.
Oyuncu Fulya Zenginer oğlu Milan'dan sonra hayatının tamamen değiştiğini itiraf etti.
Milan, iş, aile, öyle bir bölünmem var.
Anne olduktan sonra peki hayatınızda neler değişti?
Her şey değişti.
Keskin bir değişim olmuştur büyük ihtimalle de.
<laughs> Oldu oldu. Olmaz zannediyordum. Ama oldu, her şey değişti gerçekten. Yani kendimi tamamen böyle onuncu sıraya falan aldım. Milan, Milan'ın geleceği, aile, iş derken gerçekten on on beş bir yerde ben varım ama <laughs> bakalım okula başlarsa belki biraz daha üst sıraya geçirebilirim ki.
Milan'ı büyütme sürecinde dizi setlerine sıcak değilmiş Fulya Zenginer.
Yine de bir bakıyorum ne yapabilirim. Hani belki karavanda o da ben, benim yanımda olur gibi gibi. Çok zor bir şey ama e, hem yetersiz geliyor projeler hem de ben bakıcısız yardımcısız bakıyorum Milan'a. E, o yüzden de yirmi dört saat yani. Neredeyse banyo yaparken bile yanımda yani.
Bakıcısı, bakıcısının olmamasının nedeni ne peki? Yani yüksek ücretler mi yoksa bir güven sorunundan dolayı mı?
Yok. E, yani yüksek ücretlerden dolayı olmadı ama e, güven. E, bir de ben daha iyi yapıyorum ya. O yüzden <laughs> bir, bir şey oldu. Ben pimpikliyim herhalde. Ya da bana çok böyle güvenebileceğim, hissedebileceğim bir de denk gelmemiş oldu. Çok kısa bir denedim ama sonra dedim ki ben kendimi feda edeyim daha iyi olacak. Pişman da değilim.
Dilara Aksüyek neden bunalıma girdi? Oyuncu Dilara Aksüyek geçtiğimiz Haziran ayında Cihangir'de bir mekanın önünde ağlarken görüntülenmiş, kendini tuvalete kilitlediği iddia edilmişti. Hanımefendiyi Cihangir'de keyifli görüntüledik, nazar değmesin.
Öncelikle ağladınız mı? Sonra tuvalete kendini kilitledi dediler falan. İşin aslı nedir yani?
Arıyorum hemen. Ee, ha?
Ağladığınızda sonra kendinizi yani
Hayır yani ailem falan var ya, bir olaya üzülmüştüm. E, annem babam hani üzülmesinler, öyle bir şey görmesinler diye de sizden rica etmeme rağmen siz çektiğiniz için ben de hani öyle görüntü vermemek için içeri girdim. Yani tuvalete falan kilitlemedim tabii ki kendimi. Yok, onlar sizin o yani güzelleştirmeniz, olayları haber haline getirmeniz. Bilmiyorum ya, ben bu piyasa için fazla duygusalım. O yüzden çok fazla şey yapamıyorum.
Acelem var, çocuğa yetişeceğim çünkü.
Madem çocuk bekliyor, çok tutmayalım ve rotamızı Nişantaşı'na çevirelim.
Merhabalar Edis Bey. Harika bir Çok zevk aldık. Sıra benim Harbiye'de. Bekliyoruz hepinizi, görüşürüz.
Edis hız kesmeden arabasına yürüdü. Muhabirler on dört saniyede beş soru sığdırdı. Bizse Edis'in tarzına bakıp kaldık. Şortu, gömleği ve şapkasıyla yazlık yerdeki postacılara dönmüştü.
Sıra benim Harbiye'de. Bekliyoruz hepinizi, görüşürüz.
Günü geceye çevirelim ve güzelliğiyle göz kamaştıran Serenay Sarıkaya'nın yanına gidelim.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Bir takım bir e, ismi bu kadar yakışırdı. Çok yakışmış diyelim efendim.
Çok teşekkür ederim.
Mert Bey'in tarzı da aslında birazcık takım elbise.
Çok sağ olun.
Birazcık var mı efendim, ondan da bir feyz alıyor musunuz ya da öneri alıyor musunuz diye soralım aslında.
Bilmem yani.
Serenay Sarıkaya'nın kıyafet seçimi son derece sade gibi görünse de bir o kadar da iddialı. Bol kumaş pantolonu ve içine hiçbir şey giymeden önünü açık bıraktığı ceketi yürek hoplatıyor. Bronz teni, arkadan sımsıkı topuz yaptığı saçları, kıyafeti, her şey çok doğal görünse de her biri için uzun uzun uğraşılmıştı aslında. Özensiz şıklık için belli ki saatler harcanmıştı.
Saç stilimi soruyorsun. Saç stilimi değiştirmedim aslında. Benim saçım böyle dalgalı. Ee, çalışmadığım zamanlarda dalgalı kullanabilme özgürlüğümü kullanıyorum.
Serenay Sarıkaya tam sekiz sene süren ekran orucunu geçtiğimiz yıl Aile dizisiyle bitirmişti. Hazır ısınmışken bu senede ekranda olur mu acaba?
Yok, e, kimler geldi kimler geçti'nin üçüncü sezonuna başlayacağız.
Yazılıyor, çiziliyor ama.
İkinci sezonunu yeni bitirdik zaten. Yıl sonuna kadar onunla e, devam ediyor gibi gözüküyor. Onun haricinde bir şey yok.
Mert Demir'i sormadan Serenay Sarıkaya'yı uğurlarız sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Özellikle sosyal medyaya attığınız fotoğraflarda çok konuşuluyor. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Çok da yorum da yapılıyor aslında, iyi veya kötü.
Ne söyleyeyim bununla ilgili?
Siz e, nasıl bakıyorsunuz bu tarz yorumlara?
Bununla ilgili ne söylenir ki?
Bildiğiniz gibi çifte kumrular yeni döndü tatilden.
Güzel giden bir birlikteliğiniz de var. Evlenmeyi düşünüyor musunuz? Yunanistan'dan ev aldığını söylendi de. Bunun doğruluk payı nedir?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Tam aşk meşk sorularına gireceğiz. Hayranları giriyor araya. Serenay Sarıkaya derin bir oh çekiyor resmen.
Zaten birlikteliğinizden de bahsedelim aslında.
Tabii ki.
<laughs> Bize müsaade gelmeyecek galiba.
Magazin Yaz'dan bugünlük de bu kadar. Yarın yine birbirinden özel röportajlar ve magazine yön veren görüntülerle karşınızda olacağız. Yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.